Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Bugün kötü bir haberim var. Ekmeğe şimdi yedi buçuk T L oldu. İkinci zam da yolda deniliyor. Ne düşünüyorsunuz?
Suyundan da koy. Çok güzel. Bu millete yarar. Ne diyeyim? Fazla konuşamayacağım yani.
Ne kadar olsun ekmek?
<laughs> yüz lira olsun.
yüz lira mı?
yüz lira olsun. Bu hayvanlar alır yer. Zaten ekmekle başka.
O zaman yetkililere seslenelim. on değil yüz olsun.
Ha, o, ben yetkili sesleniyorum. yüz lira olsun. Daha aşağı yapar bunlar. Onu da kaldırırlar. beş yüz olsun. Bu millet zaten bir ekmek gibi makarna yiyor. Ne yapsın başka? Başka ne?
Ona da şimdi sınır koydular.
Ona da işte ona da koyacaklar. Ot yesinler. Ot.
Ota da zam gelir bugün.
Ota da zam gelirse artık bir taş yesinler. Taşı da zaten bulamazlar ya. Her taraf asfalt. Bu millet de müstahak kardeşim. Bu millet müstahak. Bu millet her şeyi kaldırır. Adama şunu yapma, bunu yapma, şunu yapma diyor. Yok. İlle tayyip, ille, ille, ille Tayyip, Tayyip. Ulan nedir Tayyip? Aha işte yirmi sene sene yönetiyor. Ne oldu? Ne yap?
Düzelse düzelse o düzeltir diyorlardı.
Ya çok güzel düzeltiyor. Çok güzel. Ne kaldı? Neyimiz kaldı? Her şey gitti. Her şey gitti. Ne kaldı? Hiçbir şeyimiz kalmadı.
Ama şu an şahlanma döneminin sancıları bunlar diyor.
Kim? Ne şahlanma? Kendisi şahlanıp kaçacak gidecek. Daha ne şahlanma?
Siz şahlanabildiniz mi?
Ben şahlanma. Ben yerimde oturuyorum. Dibe doğru gidiyorum ben. Emekliyim ben de yavrum. Emekli memurum ben. Emniyetten emekliyim ben. Bak. Kayınpeder ölmese var ya sokaktayız. Kayınpeder öldü de yani ondan biraz miras miras kaldı.
Onu gönderdim, biraz kaldı.
Üstüne de bankadan kredi çektik. Onu da bir kafamıza bir sokacak gibi yer aldık.
Ya ölmeseydi?
Ölmese de çadır açacaktık. on beş bin lira nerede kira verim? Aldığım maaş belli zaten. He? O çadırı da her yere koydurmuyorlar. Ya o da gitse de o da Allah'a şükür. Kayınpeder Allah'a şükür diyorum. Gitti.
Bayağı mutlusunuz.
Bayağı mutluyum. O anda mutluyum. Sevmezdim adamı da yine o anda şimdi seviyorum. Bir kafama bir ev aldık yani. Benim gibi ne garibanlar var yavrum, ne garibanlar.
E ne olacak böyle peki? Ekonomik gidişat.
Vallahi bu millet, bu cahil millet olduktan sonra her şey olur. Aziz Nesin, Aziz Nesin'in bir lafı var. Biliyorsun değil mi? Ya işte o lafa geliyor. Allah nur içinde yatırsın o adamı. Bu adam bir numaralı biliyorsun şeydi. Kimse sevmezdi onu.
Haklı çıktı.
Sivasları yakacaklara zavallıyı. Oradan da kurtardı ama haklı çıktı. Çok haklı. Adam hala yok telefonum var. Yok patates kaç para olmuş. Yok şuna şuna olmuş. Ya ondan ne düşünüyorsun sen kardeşim?
Asgari de artıyor diyorlar.
Asgari ücret ya. Ha ne kaç para oldu kardeşim? Kiralar kaç para oldu? He, aldı bir maaşla iki kişi çalışacak. Birisi hadi kiraya miraya, ötekisi de artık bıdık bıdık hesabı öyle idare edebilsen. Ya çocuk oldu bir şey oldu. Ben bak kaç senedir ben şey ekmedim. Bak ben iki bin dörtte emekli oldum. İnanır mısın daha bir daha denize ayağımı sokamadım.
Bazen Üsküdar, bazen Üsküdar'a gidiyorum da oradan ayağımı sokuyorum böyle iskeleden böyle.
Sizin de hakkınız değil mi?
Hadi ayağım girsin diyorum. Niye? Biz yirmi sekiz sene çalıştım kardeşim ben. Ben namlunun üstünde, önünde gittim yirmi sekiz sene. Benim hakkım yok mu? Başkalarının hakkı yok mu? Niye olmuyor? Olmuyor işte. He, Su, ha, Suriyeli doldursun. Her taraftan doldursun.
Şimdi onlar da beğenmiyormuş. Onlar da gitmeye çalışıyor.
Onlara da ki zaten işi bitti onların. Ne? Son, son vurgunu da vurdu, iş bitti. Artık beş sene yaşayacak mı, yaşamayacak o da belli değil. Son vurgunu da son dokunulmasını yaptı. O da işini halletti. Tamam, şimdi sepetler onları. Artık bunlar gitse ne olur, gitmese ne olur. Artık içimize dolmuşlar. Adamlar ikamet şeyi almış, oturma müsaadesi almış. He? Neyi?
Seçimi de diyor Suriyeliler belirledi.
E tabii onlar belirledi. Onlar bir de dışarıdakiler, dışarıdakilerin de oyları var. Bir daha da içeride dışarıdakilerin de oyları. Bu da ya benim Almanya'daki vatandaşım Türkiye için niye kullanıyor oyunu kardeşim? Kullansın, git Alman vatandaşına kullan. Türkiye için niye kullanıyor? Sonra geliyor buraya, ya diyor siz kerizsiniz diyor. Siz bilmem nesiniz diyor. Biz o biçim yaşıyoruz diyor. Ben bin, ben bin euro bozduruyorum buraya diyor. Beyler gibi yaşıyorum diyor. Ah diyor, tatilimi de yaptım, yiyordum, içiyorum. Ama para da var. Bitmedi diyor, gideceğim. Allah'a şükür ediyorum diyor. E şükreder tabii. Niye orada oy kullanmasın bu adam gelsin diye? Kullanacak tabii. Onun işine yarıyor çünkü. Dolarda, euroydu, bilmem neydi hepsi yükseliyor. İşine geliyor kardeşim. Beni fazla konuşturma. Sonra ben yok yok şöyle şöyle var ya, kafesler var ya.
Sinirlendiniz.
Kafesin arkasına gidebilirim. Bu yaştan sonra bu yaştan sonra kafeste yaşamak istemiyorum ben. Biraz da gençlere bak. Hep akıllı uyanık insanları konuştur. Öyle mıy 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 yapan.
Artık millet korkuyor konuş.
Ya konuşacaksın, konuşacaksın kardeşim. Sen Türk vatandaşı değil misin? Buradasın, burada konuşacaksın. Hakkın senin konuşmak. Hakkın. Sen ben konuşmazsak ne olacak? Her şey eyvallah. E eyvallah. Ne olacak? Olmaz işte. Ay nefesim tükendi. Yeter.
Tamam, ben seni dinlendiriyorum biraz. Size soralım.
Dayıya soralım bence. Dayı çok acıklı bak.
Tamam, boş sorsana oraya.
Gel dayı gel. Dayı ekonomi nasıl dayı? Ekonomi nasıl dayı?
Gençlere konuştur, gençler.
Size soralım.
Yarının gençlere konuş. Yarının gençlere konuş.
Şöyle geç karşıma. Bir genç olarak ekonominin gidişatını nasıl değerlendiriyorsun?
Valla ekonominin gidişatını şu an kötü düşünüyorum. Çünkü niye kötü söyleyeyim? Bizim şu an kendi normal olarak evimiz var. Kiraya verdik. Buraya kiraya geldik. Ama kiraya verme, verdiğimiz halde buradaki kirada yetişemiyoruz. E buradaki evden çıkıp şimdi kendi evimize dönmek zorundayız. E şimdi ben yirmi yaşındayım. Okuyamıyorum. E niye okuyamıyorum?
Hem parasızlıktan çalışıyorum çünkü evime yetişmem lazım.
Çalışıyorsun.
Bir annem var, bir ablam, bir ben varım. E, eve bakan da bir babamla ben çalışıyorum. E, şu an kirada olduğumuz için de hiçbir şeye yetişemiyoruz. Diğer evin borçlarına yetişmeye çalışıyoruz. E, kendi ihtiyaçlarımız var, onlara yetişmeye çalışıyoruz. Hiçbir şekilde yetişemiyoruz. E, maaş, e, asgari ücret oldu on iki bin lira ama ardı ardına gelen zamlarla birlikte ekmek oldu mesela şu an altı lira. Bize ekmeğe mesela aylık mesela hesaplasak kişi başı dört kişiyiz. altı liradan günlük kişi başı ekmek altı liradan hesaplasak kişi başı bir tane yiyorsa yani aile hesabına vurduğundan yarısı gidiyor zaten. E biz elektriğe yetişemiyoruz, doğalgaza yetişemiyoruz, ona buna yetişemiyoruz. E ahiretten kalacak, biz kendimize yetişeceğiz bu zamlarla birlikte. Vallahi ben hiçbir şey düşünemiyorum. Bu gidişat çok kötü.
Gençler yurt dışına kaçıyor. Sen de düşünüyor musun?
Vallahi benim gidişatım kötü abla, ben yurt dışına çıkamam. <laughs> Benim imkanım yok çünkü bu ekonomide ben şu şekilde söyleyeyim. Aileme bakamadım. Ailemle kötü olduk. Ben ailemle ayrıldım mesela. Dışarılarda kaldım. Suça teşvik olduk. Ya buna mesela bu ekonominin suça teşviki bile oluyor mesela. Çalışamıyorlar öğrencilere mesela, gençlere yardımcı olmaya çalışıyorlar ama bir yere kadar. Bir, bir şey gösteriyorlar, ondan sonrasını yardımcı olmuyorlar. Yani bir yere kadar yardımcı oluyorlar. Yani evet gelin diyorlar, yardımcı olalım diyorlar. Başvuruyoruz, hiçbir şey yap- yapmıyorlar mesela ardımıza. Sosyal yardıma başvurduk. Hala bekliyoruz ki sosyal yardım bize yardım etsin. Yani evimize gelip bakmaya kalksalar yani dolabımız bile bomboş. Hani hiçbir şekilde iş yapamıyoruz yani. Ha biz mesela arkadaşım kendisi çıkalım gezmeye dedik. Ya cebimizde elli milyon para var. Şuradan şuraya gidemiyoruz. Otobüs biletleri olmuş bile şu an yirmi lira, yirmi beş lira. Yani bir yere gidip gelmesiyle birlikte elli milyon, yetmiş milyon.
Çay olmuş on beş lira, on beş lira bir yere oturup da bir çay içemezsin.
Su bile içemiyoruz hacı amcam ya. Su bile olmuş şu an altı milyon. Aa, şuradan su almaya kalkıyorum altı milyon para veriyorum ya.
Evet, ben de şikayetçiyim.
İneğin yediği ot on milyon, benim içtiğim su on milyon ya. Sen hangi şeyden bahsediyorsun?
Ya boş ver, sesim gidiyor yeter. <laughs> Diyorum ki ev
Evde durumlar nasıl? Tencerenin durumu.
kötü. Kötü. Ben kendi kendime idare, idare ediyorum. Ama olmayanlar ne yapsınlar? Ev kiraları çıkmış yirmi otuza, on beş yirmiye çıktı. E, emeklilik yedi buçuk. Onu bile zor veriyorlar. Ne yapacaklar? Nasıl? Yani bunun çoluğu, çocuklu olan aileleri bir say.
Et yiyebiliyor muyuz mesela?
Hayır. Hayır. Kokusunu çekince
Başımızdakiler yiyor ya. Çok şükür onlar yesin şişsin.
Onların karnı tok oldu.
Tok. Yani Allah aşkına yayınlıyorsanız ben de Tayyip Erdoğan'a şöyle soruyorum. Eğer Demir e, pardon Toptaş'a sorsun, öbür dünyaya gitti ya. Beraberinde ne götürdü? Bu milleti niye bu kadar perişan ediyorlar? Yazık, günah değil mi? Hiçbir vicdanları yok bunların ya.
vallahi kimin ağzı açılıyorsa bekle.
Yedi buçuk liraya, yedi buçuk liraya.
He. Ya onda sanki bu millet sanki gırgır geçiyorlar ya.
Yani gerçekten yani sadaka verir gibi bak insanlar sokaklarda dileniyor ya.
Bu para mı?
E herkes alışveriş yapıyor, ekonomiyi diyorlar onlar da.
Vallahi kim alışveriş yapıyor?
Ya
Herkesin poşetleri dolu diyorlar.
A V M'lere gidiyorum, yemin ederim ya Suriyeli ya Arap ya da gelen turistler.
Torba dolduruyor, biz gidiyoruz iki yüz lira bir tişört, en kötüsü yüz lira. Vallahi alamıyoruz ya. Vallahi alamıyoruz. Üstümdekini de arkadaşım vermiş ya.
Bunlar nerede biliyor musun? Bunlar ben yurt dışında aldım.
He.
Ben buralara değil. Çünkü elbise bir şeye benzemiyor. Bir de pahalı. Hiç beğendiğiniz bir kazak var mıydı bu Yani şimdi bulamıyorsun.
Yani inan ki yok. Yani geçen sene ne alışveriş yapmışsak bu sene tövbeler olsun. Bu sene bir tişört üzerimize almamışız. Ya arkadaşımızdan alıp giyiyoruz.
Ya,
Oradan alıp giyiyoruz.
Ve geçen seneden kalmalar.
Bir de geçen seneden kalmalar.
E ne olacak böyle?
ya öyle yok.
E yani muhalefet muhalefetliğini yapmıyor ki Allah aşkına ya. Ya yani birbirine gireceğine bu muhalefet yani kalksın bu milletin moralini düzelsinler yani. Yeter artık ya. Gerçekten yazık ya.
Yani millet hani diyorlar ki lokantalar, o çay ocakları falan dolu mesela.
E, e cebi dolu olanlara, tuzu kuru olanlara var.
Çay bahçeleri falan. Ha, hayır yani bir çay içiyorlar, iki saat oturuyorlar.
Ben niye yiyemiyorum lokantada?
Ne yapsın millet? Ne yapsa gerçekten yani. Bir, bir, e, tost yapıyorlar, asla üç saat otur. İş yok, güç yok, bir şey yok. Yani cami yapacağına, e, yapacağına fabrika yapsınlar.
Ya camide yapsın. Biz kimsenin camisine karşı değiliz.
Fabrika yapsınlar.
Kimsenin duasına karşı.
Tabii ki.
Ama dürüst bir şekilde vicdanı olan camiye de gitsin, kiliseye de gitsin. Her nereye gitmek istiyorsa gitsin. Cemevine de gitsin.
Tamam gitsin, herkesin yoluna saygımız var yani.
Kimsenin duasına, kimsenin inancı, inancına karşı değiliz. Ama yani bu din maskesinin altında milleti sömürmesinler. Allah rızası için ya. Gerçekten Allah varsa yeter ya.
Ne diyelim, Allah yardım etsin. Allah onlara da o, o baştakilere de biraz akıl fikir versin yani. Milleti eş, e, zengini fakiri bir tutsun artık yani. Fakirse fakir olsunlar, zenginse zengin olsunlar. Bu durumda zenginler fa- zenginler zengin oldu, fakirler fakir oldu. Yani olacak şey değil ki. Kurun yanında yaş da yandı. Ne diyeyim?
Teşekkür ederiz. Çok